Evet arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> Dantman oynayacağız. Ve 29 kere şurayı bitirmeye çalıştım. Bir türlü olmadı. Bu yüzden devam etmek istiyorum. Sıfırlayamayacağım. Bir yerden sonra öyle bir bıktırıyor ki sinirli değilim yani. Şu an normalim. Sakinim. Sakinim lan. Allah'ım. Oha, adamın 100'den fazla canı varmış. Bunu onda öyle öğrendik. Bu ne? Oğlum. Ben buraları görmedim bu arada. Kaydı yan. Ya Rabbim. <clears throat> Sakinim. Sakin. Evet, tamamdır. Arkadaşlar, ben bir 4 kere daha öldüm burada. Çünkü bunlar füze atıp durdu. Şimdi onları pataklamamı size göstereceğim. Füze atan pislikleri. Nasıl patakladığımı. Hayır, hayır. Yeter. Yeter. Ne oldu? Ah şükür ya Rabbim. Arkadaşlar bu arada direkt yardıracağım.
Bu sefer acımak yok. Bitti bu kadar. O başlıyor ama burada net gizli alan olduğu için. Tabii ki de burada bir duvar olduğu için. Ben buraya gideceğim. Ben gizli alan... Evet, şu an normal bir şekilde oynayacağım. O tam can verdi lan. Ben heykel kırdım da. Ah! Yanlışlıkla. Ya bu silahlı ninja da 9 canlı, yemin ediyorum. Arkadaşlar, şimdi boss fight gelecek. Burayı yarınki videomda göstereceğim. Sinirli değilim. Reklam da çıktı. Burayı yarın oynayacağız arkadaşlar. Normal... Dur dur.